Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk dünyasında sevilen oyunculardan Tuvana Türkay bir süredir tatilden paylaştığı pozlarla gündemdedir. En son Yasak Elma dizisinde oynayan, oynayan oyuncu pek çok meslektaşı dizi setlerinde olmasına karşın kendisi hala tatil yapmakta. Yeni sezonda bilinen bir projesi olmayan Türkay geçtiğimiz günlerde gelen teklifleri değerlendirdiğini söylemişti. Oyuncunun yanı sıra şarkı da söyleyen Türkay çok yönlü tavrıyla takipçileri ile ilgili ilgisini oyatmıştır. Fit vücuduyla verdiği pozları ve en sonda saç izleyin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.